Kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomda sizlerle yirmi üç Nisan iki bin yirmi bir Cuma günkü on numara tahminlerimle birlikte olacağım. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olup bize destek olabilirsiniz. Hepinize destekleriniz için teşekkür ediyorum. Son olarak on dokuz Nisan Pazartesi günkü çekilişte çıkan sayılara baktığımızda bir, iki, beş, on dört, yirmi, yirmi bir, yirmi yedi, otuz dört, otuz beş, kırk, kırk bir, kırk altı, elli, elli bir, elli üç, elli dört, elli beş, elli dokuz, altmış dokuz, yetmiş, yetmiş bir ve seksen sayıları çıktı. on biren yine olmadı ve ikinci kez devretti. dokuz biren yirmi altı kişi, kişi başına dört bin altı yüz altmış sekiz T L ikramiye kazandılar. sekiz biren beş yüz yetmiş dört kişi iki yüz altmış dört T L. yedi biren beş bin dokuz yüz altmış beş kişi kırk sekiz T L otuz kuruş. altı biren otuz altı bin dokuz yüz yetmiş beş kişi sekiz T L yirmi kuruş ve hiç bilemeyen elli dokuz bin beş yüz yirmi altı kişi de yedi T L on kuruş ikramiye kazandılar. Bir önceki tahmin videomuzda bir taktikten, stratejiden bahsetmiştim sizlere. Bu taktik sonucunda tahminlerimizi önce otuz beş sayıya, otuz beş sayıdan da yine yirmi dokuz sayıya kadar düşürmüştük. Bu yirmi dokuz sayıdan dokuz tane geldi tahminlerimiz. otuz beş sayıya da baktığımızda on tane sayı geldi toplamda. Ve yine sizlere hazırlamış olduğumuz örnek kuponlarımızda yapmış olduğumuz ikinci kuponumuzda altı tahminimizi doğru denk getirmeyi başardık. Ee, dördüncü kuponumuzda da yine beşte kaldık. Bazı arkadaşlarımız soruyor, e, size vermiş olduğum kuponlara kendin de oynuyor musun diye. Daha önce birçok kez cevapladım ama yine cevaplıyorum. Size vermiş olduğum her kupona kendim de oynuyorum değerli arkadaşlarım. Yine burada kupon üzerinden gidersek az önce dediğim gibi ikinci kuponumuzda altı geldi. Yani bir sayısını yine elli bir sayısını buraya koyamadık. kırk bir sayısı yine aynı şekilde buraya koysaydık en azından bir dokuz bilme ihtimalimiz vardı. Bakalım inşallah bir dahaki sefere daha güzel şeyler tutturmak dileğiyle.
Her zamanki gibi yine genel sonuç tablosuna baktığımızda iki sayısının tekrar ettiğini görüyoruz. Bir diğer tekrar eden sayı on dört sayısı oldu. otuz beş sayısı yine tekrar eden bir diğer sayı oldu. elli üç sayısı yine geldi ve dokuzuncu kez gelmiş oldu üst üste. elli dört sayısı yine tekrar eden bir diğer sayı oldu. Ve altmış dokuz sayısı tekrar etti. Toplamda altı tane tekrar eden sayı oldu. Birler basamağından üç sayı geldi. Onlar basamağından tek sayı çıktı. Yirmiler basamağından üç sayı, otuzlar basamağından iki sayı çıktı. Kırklar basamağından üç sayı, elliler basamağından altı tane sayı geldi. altmışlar basamağından bir sayı ve yetmişler basamağından da üç tane sayı çıktı on dokuz Nisan'daki bu çekilişte. bir ile kırk arası ve kırk bir ile seksen arası duruma baktığımızda on sayı bir ile kırk arası geldi son çekilişte. kırk bir ile seksen arası da on iki tane sayı geldiğini görüyoruz. Yine tek çift durumuna baktığımızda tek sayı çift sayıya göre yine daha fazla geldi. Tam dokuz çekilişte çift sayı daha fazla gelmiyor tek sayıya göre. En son on dokuz Mart'ta çift sayı tek sayıya göre daha fazla gelmiş. Ondan sonra bakın şöyle bir defa eşit gelmiş ve onun dışında hep tek sayı çift sayıya göre daha fazla gelmiş görüyoruz. Kendi analizlerimize geçtiğimizde Nisan ayının altıncı çekilişinde geride bıraktık. Yine basamak olarak baktığımızda son rakamlara göre bakalım yine önce. Birler basamağından ve onlar basamağından beş tane sayı geldi son çekilişte. Özellikle onlardan ümidi kesmiştik. Çünkü son beş çekilişte bakın dört tane sayı gelmişti. Ve son üç çekilişte hiç sayı gelmemişti. beş tane sayı çıktı on dokuz Nisan'daki çekilişte. Onun dışında sekizlerden hiç sayı gelmediğini görüyoruz. ikilerden, sonu ikilerden, sonu üçlerden, sonu altı ve yedilerden de bir tane sayı gelmiş. Son rakamı dört, son rakamı beş, üç tane sayı geldiğini görüyoruz. dokuzlardan da iki tane sayı çıkmış on dokuz Nisan'daki çekilişte. Totale baktığımızda şu anda altılar en az çıkan basamak durumunda, altı tane çıkmış toplamda. Onu onlar takip ediyor. Toplamda dokuz oldu. En son beş tane sayı gelince dokuz tane sayı oldu toplamda. on bir tane sekizler var. Toplamda on bir tane sayı çıkmış. on iki toplamı olan yediler var. Yine on iki olan ikiler var. Onun dışında on üç dokuzlar, toplamda on üç sayı. Onu takip eden de dörtler geliyor on beş, üçler on altı ve birler de on yedi sayı olmuş toplamda değerli arkadaşlarım. Şöyle bir tabloya yine baktığımızda onlara ve birlere çok fazla girmenizi tavsiye etmiyorum. Çünkü artık iyi kötü biliyoruz. Bir çekilişte fazla gelince diğer çekiliş daha az sayı geliyor. O yüzden onlardan sonu on olan sayılardan, yani on, yirmi, otuz, seksene kadar sayılardan fazla geleceğini düşünmüyorum. Yine aynı şekilde son rakamı bir olan sayılardan bir, on bir, yirmi bir, yetmiş bire kadar çok fazla sayı geleceğini düşünmüyorum. dokuzlar basamağı zaten sevmediğimiz bir basamak. dokuzlardan da pek yine gelmeyebilir. Son üç çekiliş fena gelmiyor ama daha çok yoğunlaşacağımız basamaklar ikiler, üçler, altılar, yediler ve sekizler olmalı diye düşünüyorum. Özellikle sekizler son iki çekiliştir. Bakın bir, bir sayı gelmiş, bir hiç gelmemiş. sekizler de aynı onlar gibi bir patlama yapabilir. yirmi üç Nisan Cuma günkü çekilişte. Onun dışında yine yedilerde bakın son iki çekiliş bir sayı bir sayı geldi. Yine yedilerden de üç dört tane beş tane sayı gelebilir. Altıları da yine tavsiye etmiyorum bildiğiniz üzere. Nisan ayında en az altılar gelecek gibi duruyor. Yani birlere, altılara ve onlara pek fazla sayı girmeyiniz. İkiler, üçler, yediler ve sekizlere giriniz değerli arkadaşlarım. Artıları az önce söylemiş olabilirim. Artıları da dediğim gibi girmeyiniz. Çünkü en az artılar çıkacak, her ay bir basamak en az geliyor. Bu ayda artıları pek dökülmeyecek gibi duruyor şimdilik. Bakalım nasıl olacak. Yine basamak olarak da baktığımızda bu ay basamaklarda iyi kötü bir denge görüyoruz. Şu anda en az çıkan onlar basamağı toplamda on iki sayı gelmiş. Onu da takip eden üç basamak var. otuzlar, kırklar ve altmışlardan da on beş tane sayı çıkmış. on yedi tane sayı çıkan yetmişler ve yine yirmiler on yedi sayıda. Birler basamağı toplamda yirmi sayı gelmiş. Ve şu ana kadar en çok elliler basamağı çıkmış, yirmi bir sayı toplamda. O da en son çekiliş altı tane sayı geldiği için. Ama yine şöyle baktığımızda bu ay basamak olarak bir denge söz konusu. Nisan ayı içinde çıkmayan sayılara da baktığımızda on yedi tane sayı kaldı hala çıkmayan. Bu sayılar on, on iki, on üç, on altı, on dokuz, yirmi iki, yirmi dört, otuz, otuz dokuz, kırk yedi, elli altı, elli sekiz, altmış, altmış bir, yetmiş iki, yetmiş altı ve yetmiş sekiz sayıları. Bu on yedi sayıdan yine on iki on üç tanesinin daha Nisan ayı bitmeden çıkacağını düşünüyorum. Instagram'dan yine yazan arkadaşlarımız olmuş. Nisan ayında hangi sayı kaç kez çıktı, onu gösterir misin diye. Bu tablo arkadaşlar mesela altı kez çıkmış elli üç sayısı. dört kez çıkan sayılar on beş, otuz beş, altmış dokuz, yetmiş bir ve yetmiş üç sayıları olmuş. Bunlar Nisan ayında çıkan sayılar. üç kez çıkanlar bu şekilde bir, iki, dört, beş, on dört, yirmi bir, yirmi yedi, yirmi dokuz, kırk beş, elli dört, elli yedi, altmış iki ve seksen. iki kez çıkanlar, bir kez çıkanlar ve hiç çıkmayanlar tablomuz bu şekilde Nisan ayında isteyenler için bakabilirsiniz.
Tahminlerimize geçecek olursak, tahminlerimizden sonra da yine hazırlamış olduğum örnek kuponlarıma göz atacağız. Birler basamağından başlıyoruz. Her zamanki gibi bir, iki ve beş sayıları son çekiliş çıktı. Aynı zamanda iki sayısı son iki çekiliştir çıkıyor. dört, altı ve dokuz sayıları da sondan bir önce çıktı. yedi ve sekiz sayıları da iki çekiliştir çıkmıyor. üç sayısı ise beş çekiliş olmuş çıkmayalı. Birler basamağından beklediğim sayılar iki, üç, altı ve sekiz sayıları olacak. Tekrar ederse iki sayısının tekrar edebileceğini düşünüyorum. üç sayısı beklediğim favori sayılarımdan, yine sekiz sayısının da altı sayısının da gelebileceğini düşünüyorum. Özellikle de üç ve sekiz favorim değerli arkadaşlarım birler basamağında. Onlar basamağından devam ettiğimizde on dört sayısı son çekiliş çıktı. Ayrıca son üç çekiliştir on dört sayısı geliyor. on bir, on beş ve on yedi de sondan bir önce çıktı. on sekiz sayısı iki çekiliştir çıkmıyor. on ve on dokuz sayıları ise altı çekiliş olmuş çıkmayalı. on altı sayısı sekiz çekiliştir çıkmıyor. on iki sayısı on. on üç sayısı ise tam yirmi üç çekiliştir çıkmıyorlar. Onlar basamağından beklemiş olduğum sayılar on iki, on dört, on yedi, on sekiz ve on dokuz sayıları olacak. Burada da yine on dört sayısının tekrar edebileceğini düşünüyorum. Dördüncü kez üst üste çıkabilir. on üç sayısından da ümidi kesmiş bulunmaktayım. Bakalım on üç sayısı daha ne kadar daha gelmemeye devam edecek, hep birlikte göreceğiz. yirmiler basamağına geldiğimizde yirmi, yirmi bir ve yirmi yedi son çekilişte çıktı. yirmi dokuz sayısı da sondan bir çekiliş önce çıkmıştı. yirmi beş sayısı iki çekiliştir çıkmıyor. yirmi altı ve yirmi sekiz sayıları da üç çekiliştir çıkmıyor. yirmi üç sayısı ise dört çekiliş olmuş çıkmayalı. yirmi dört sayısı yedi çekiliş. yirmi iki sayısı da tam on bir çekiliştir çıkmayan sayılar. yirmiler basamağından beklediğim sayılar yirmi bir, yirmi iki, yirmi dört ve yirmi yedi sayıları olacak. Bu basamakta da yine yirmi bir ve yirmi yedi sayısının tekrar edebileceğini düşünüyorum. yirmi iki ve yirmi dört de yine beklediğim sayılardan değerli arkadaşlarım.
otuzlar basamağına geldiğimizde otuz dört ve otuz beş son çekiliş çıktı. otuz beş sayısı son üç çekiliştir çıkıyor. otuz üç ve otuz sekiz sayıları da sondan bir önce çıkmıştı. otuz bir sayısı iki çekiliştir çıkmıyor. otuz altı ve otuz yedi sayıları da üç çekiliştir çıkmıyor. otuz iki sayısı dört çekiliştir. otuz sayısı altı çekiliştir. otuz dokuz sayısı da tam dokuz çekiliştir çıkmayan sayılar. otuzlar basamağından beklediğim sayılar otuz üç, otuz dört, otuz beş ve otuz dokuz sayıları olacak. Burada da yine otuz dört ve otuz beş sayılarının tekrar edebileceğini düşünüyorum. yirmi üç Nisan Cuma günkü çekilişte otuz üç ve otuz dokuzda yine beklediğim diğer sayılar. kırklar basamağına geldiğimizde kırk, kırk bir ve kırk altı son çekilişte çıktı. kırk iki ve kırk dokuzda sondan bir önce çıktı. kırk beş ve kırk sekiz sayıları da iki çekiliştir çıkmıyor. kırk üç sayısı üç çekiliştir çıkmıyor. kırk dört sayısı beş, kırk yedi sayısı da altı çekiliştir çıkmayan sayılar. kırklar basamağından beklediğim sayılar kırk üç, kırk dört, kırk beş ve kırk yedi sayıları olacak. elliler basamağına geldiğimizde son çekilişte elliler basamağı döküldü. Tam altı tane sayı geldi. Bu sayılar elli, elli bir, elli üç, elli dört, elli beş ve elli dokuz oldu. elli üç sayısı son dokuz çekiliştir üst üste çıkıyor. Süper on numara çekiliyordu hatırlayacağınız üzere bir ara her gün. Orada iki sayısı elli üç gibi üst üste dokuz on defa gelmişti. Onu hatırlıyorum. Ama uzun zamandır böyle üst üste dokuz kez gelen bir sayı sanki olmadı diye düşünüyorum. Bakalım daha elli üç sayısı gelmeye devam edecek mi? elli dört sayısı son iki çekiliştir çıkıyor. elli iki ve elli yedi de üç çekiliştir çıkmıyorlar. elli sayısı sekiz çekiliştir çıkmıyor. elli altı sayısı on çekiliştir çıkmıyor. elli sekiz sayısı da on bir çekiliştir çıkmayan sayılar.
yirmi üç Nisan Cuma günü eller basamağından çok fazla sayının geleceğini düşünmüyorum. Gelirse yine elli üç ve elli dört sayılarının tekrar edebileceğini düşünüyorum ben. Eller basamağını size bırakıyorum değerli arkadaşlarım. İçinizden geçen sayı var ise kuponlarınıza koyunuz. Son çekilişte altı tane sayı geldi. Bu çekilişte dediğim gibi çok fazla sayının çıkacağını düşünmüyorum ben. altmışlar basamağına geçtiğimizde altmış dokuz sayısı son çekilişte çıktı. Ayrıca son iki çekiliştir altmış dokuz sayısı geliyor. altmış iki, altmış beş ve altmış altıda sondan bir önce çıktı. altmış yedi sayısı üç çekiliştir çıkmıyor. altmış üç ve altmış dört sayıları da dört çekiliştir çıkmıyor. altmış sekiz sayısı beş çekiliştir çıkmıyor. altmış ve altmış bir sayıları da tam yedi çekiliştir çıkmayan sayılar. altmışlar basamağından beklediğim sayılar altmış üç, altmış yedi, altmış sekiz ve altmış dokuz sayıları olacak. Burada da yine altmış dokuz sayısının tekrar edebileceğini düşünüyorum. Ve yine altmış üç, altmış yedi ve altmış sekizde beklediğim diğer sayılar olacak. yetmişler basamağına geldiğimizde yetmiş, yetmiş bir ve seksen son çekilişte çıktı. yetmiş üç ve yetmiş dörtte sondan bir önce çıkmıştı. yetmiş beş ve yetmiş dokuz sayıları da iki çekiliştir çıkmıyor. yetmiş yedi sayısı beş çekiliş olmuş çıkmayalı. yetmiş altı sayısı da altı çekiliştir çıkmıyor. yetmiş iki sayısı ise dokuz çekiliş olmuş çıkmayalı. yetmiş sekiz sayısı da tam on iki çekiliş olmuş çıkmayalı. yetmişler basamağından beklediğim sayılar yetmiş, yetmiş bir, yetmiş yedi ve seksen sayıları olacak. Bu basamakta da yine yetmiş, yetmiş bir ve seksen sayılarından tekrar edebileceğini düşünüyorum. Belki de üç sayıda yine tekrar edebilir ve yine yetmiş yedi sayısının gelebileceğini düşünüyorum değerli arkadaşlarım. Kuponlarımıza geçmeden önce Instagram adresimizi bir kez daha hatırlatalım. Birleşik olarak yazdığınızda çıkıyoruz. on numara tahminler yazıyorsunuz. Bize buradan ulaşabilirsiniz. Yazmış olduğunuz mesajlara elimizden geldiğince cevap vermeye çalışıyorum. Aynı zamanda iddia oynayanlar için maç paylaşımı da yapmaya çalışıyorum. Bizi buradan takip edebilirsiniz.
Örnek kuponlarımızdan önce yine çıkmayanlar kuponumuza bir bakalım. Tabi bu sayılar çıkmadıkça çıkmayanlar kuponumuzdaki sayı adedi de yükseliyor. Toplamda on sekiz tane sayı var. Çıkmayanlar kuponumuz yine en az altı çekiliş ve daha fazla çekiliştir çıkmayan sayılardan oluşuyor. Bu sayılar on, on iki, on üç, on altı, on dokuz, yirmi iki, yirmi dört, otuz, otuz dokuz, kırk yedi, elli, elli altı, elli sekiz, altmış, altmış bir, yetmiş iki, yetmiş altı ve yetmiş sekiz. Bir önceki çıkmayanlar kuponuna baktığımızda üç tane sayı geldiğini görüyoruz. kırk, kırk altı ve elli sayıları gelmiş bir önceki çıkmayanlar kuponumuzda. Örnek kuponlarımıza geçtiğimizde beş adet kupon paylaşacağım yine sizlerle. Sizler de bu kuponların aynılarına oynayabilir ya da içlerinden karıştırıp oynayabilirsiniz. Birinci kuponum iki, üç, sekiz, on dört, on dokuz, yirmi dört, yirmi yedi, otuz üç, otuz dört ve otuz beşten oluşuyor. İkinci kuponum kırk üç, kırk dört, kırk beş, elli üç, elli dört, altmış yedi, altmış sekiz, altmış dokuz, yetmiş ve seksenden oluşuyor. Bu kuponu biraz bilerek seri halinde yapmak istedim. Çünkü iki çekiliştir devrediyor on numara. Böyle seri halinde sayılar gelebilir. yirmi üç Nisan Cuma günkü çekilişte. Üçüncü kuponum üç, altı, on iki, on yedi, on sekiz, yirmi bir, yirmi dört, kırk yedi, altmış dokuz ve yetmişten oluşuyor. Dördüncü kuponum üç, on yedi, on dokuz, yirmi bir, otuz üç, otuz beş, kırk beş, kırk yedi, altmış üç ve altmış dokuz. Beşinci ve son kuponum ise sekiz, on dört, on sekiz, yirmi iki, yirmi dört, otuz dört, kırk dört, altmış sekiz, yetmiş ve seksen şeklinde yaptım. Sizler de dediğim gibi aynılarına oynayabilir ya da içinizden geçen sayılara oynayabilirsiniz. İçlerinden karıştırıp oynayabilirsiniz. Kupon oluşturmanın tamamen şansa kaldığını unutmayalım. Ben hepinize bol şans diliyorum. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalınız, sağlıkla kalınız.